Merhaba arkadaşlar. Bugün beşinci günümüz. Her gün birazcık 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 büyüyorlar. Canlarım büyüyor. Bebeklerim büyüyor. Gördüğünüz gibi süt savaşlarına devam. Maşallah kendilerini bayağı toparladılar. Göbüşleri olmaya başladı. Göbüş göbüş. Kocaman kocaman oldu göbüşler. Tatlı tatlı oldu. Sesleri duyuyor musunuz? Ben yerim onları ya. Yerim yerim. Bu sarı şekerleri yerim ben ya. Arkadaşlar dişi sarı olanlar herhalde hep erkek. Renkli olanımız dişi. Kızımız bir tane herhalde. Kıyıp tamamen elimize alamıyoruz daha ama böyleler. Birbirleriyle koyun koyuna, birbirinin üstündeler, altından geçiyorlar, üstüne çıkıyorlar. Bebeklerim benim ya, bebeklerim, bebeklerim. Ben çok seviyorum bunları ya. Akşam oldu muydu en az bir saat bunlarla zaman geçiriyorum. Gündüzleri pek vaktim olmuyor. Görüyorsunuz değil mi bu savaşçıları? Süt savaşçıları bunlar. Kuzum sen nereye gidiyorsun kuzum sen orada sen ne yapıyorsun? Kimi arıyorsun orada sen? Gel bebeğim gel gel bebeğim gel şuraya gel bebeğim gel gel. Gel ya gel gel gel. Kızım. Bebeğim.
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım popişlere ya Rabbim. Popişlere Allah'ım popişlere. Arkadaşlar günden güne gerçekten fark ediliyor. Her gün biraz daha kendilerini topluyorlar maşallah. Allah ömürlerini hayırlı etsin, bereketli etsin, sağlıklı, sıhhatli etsin inşallah. Tüm canlarımızın tüm. Ailemiz gitgide genişliyor bakalım, hayırlısı. Allah'ım, Allah'ım kavgaya ya Rabbim. Allah'ım sarı şeker bunlar ya Rabbim. Anam, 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 anam benim raklim, benim reklim, karamelim diyemedim ya Rabbim. Oy. Ya ben sizi yerim, yerim. Yerim ben sizi ya. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım savaşa bak ya Rabbim, savaşa bak. Ya meme kavgası bu kadar mı olur ya? Bulmuşsunuz akıllı bir anne. Hemen kızımı.
Dolayısıyla da burada belediye gösterdikleri bir
Nazlı. Nazlı. Bebeğim. Nazlı. Kuzum. Nazlım. Ağzını burnunu yerim senin ben. Oy kuzum benim. Oy güzel patili kızım benim. Oy. Amanın. Parfümleri de verecektik. Unuttuk Eda. Bak hele. Sesleri durdu. Arkadaşlar çarşafları çok kirleniyor ya. İki güne bir değişiyoruz. Çok aşırı kirleniyor. Bilmiyorum, bu çocuk dışarıya da çıkmıyor ama nasıl kirleniyor?
Yani doyurmuyor mu? Hepini emdiriyor değil mi?
Emdiriyor ya.
Ha.
Bak nasıl akıllı. Maşallah.
Bayağı kalan kıpırdar olmuşlar. Altısı da duruyor mu?
Beş tane.
Beş mi?
Beş tane.
Ahmet Akı nereye öttü yazdı kız.
Bilmiyorum ya, tarçınım yok ya.
Kız buradan çıktı doğru senin yanına gittiydi. Orada araba mı çarptı yoksa?
Allah göstermesin.
Bak hele pirketlerin işlerine baktın mı evvel gün olur.
Yok yok baktım yok.
He?
Dün vardı, dün vardı, bugün yoktu tarçın, dün vardı.
Onu çocuk çocuk bunlar da severlerdi. Kız kedi neydi kız?
Ne bileyim ya.
Öyle yatırdı sen gelmeye. Oraya gittiydi yanınıza.
Evet.
Ne bileyim bana ben.
Arkadaşlar tarçından konuşuyoruz. Tarçın dün vardı.
Ana da küçük. Anası nerede yatıyor biliyor musun onu? Maneyin.
Nerede?
Merdivende yukarıda.
He, yatsın.
Oraya mı gittik şimdi yok burada.
Bilmiyorum. Yok, küçük buradaydı.
Muhakkak oraya gitti. Gene de bak bakalım.
Bakayım. Ah.
Gündüz gelirken baksam aklıma gelmemiş. Sabahleyin bir sorayım dedim sarıyı. Sarıyı ama ne bileyim.
İnşallah gelir annem, inşallah, inşallah, inşallah. Annem de çok merak etti. Akşamları gelmiyordu artık, biraz tarçınımız erkek olmaya başladı. Gündüzleri geliyordu arkadaşlar. Bayağı bir yatıyordu, dinleniyordu. Ondan sonra yine bir çıkıyordu öğlene doğru, bir gezip geliyordu tekrar. Ama akşamları girmiyordu içeriye. Ne oldu bilmiyorum, kuzumun başına bir şey mi geldi, Allah göstermesin. İnsan alışınca gözü ağrıyor işte. Öyle arkadaşlar, vallahi üzgün yani, üzdük. Üzgünüz de bilmiyorum, inşallah hayırlı bir şekilde çıkar gelir. Annem de çok merak ediyor. O da alıştı, kedilerimi seviyor. Allah razı olsun. Öyle işte, bizim günümüzde böyle geçiyor. Gündüzleri bakamıyorum arkadaşlar. Sadece bir mamasını, çarşafını bile yeni değiştirdim kızımın. Akşam saat, şu anda herhalde saat sekiz buçuk falan. Video çektiğim saatim. Fırsat bulunca atarım. Biraz da internet sorunumuz var. Çok yavaş çekiyor. Ya ben ne yapayım ben bunları ya? Ne yapayım ben bunları, ne yapayım? Boncukları, bu tatlıları, bu kaymakları. Arkadaşlarım inşallah izlersiniz. Sonuna kadar Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Görüşürüz inşallah.